Ne istiyorsun?
Bu çocuğu vermeye geldim de.
Dur, dur bakalım. Öyle her gelen çocuğu almayız biz. Usullere, nizamlara, talimatnamelere uygun olacak. Yani anasız babasız olması ilk şart.
Tamam. Aynen bu öyle işte, buyurun.
Yo, olmaz, önce muhtara gideceksin. Çocuğun kimsesiz olduğunu gösterir, ilmuhaber alacaksın. O ilmuhabere çocuğun kimsesizler yurduna kabul edilmesini isteyen dilekçeni ekleyerek belediye doktoruna gideceksin. Çocuğun hiçbir hastalığı olmadığına dair resmi raporu ekleyip ilmuhaber ve dilekçeyle beraber komisyona müracaat edecek, gün alacaksın. 2 veya 3 ay içinde komisyon seni ve çocuğu kabul edip görecek. Bu sırada çocuk hakkında tahkikat ve polis soruşturması yapılacak. Dilekçende yazdığın hususlar doğru ise komisyon çocuğun buraya alınması için Yurtlar Müdürlüğü'ne tezkere yazacak. Tezkere bize intikal ettiğinde sana davetname gönderip çağırtacak ve...
<laughs> Hey Allah! İlmuhaber, muhtar, sağlık raporu, komisyon, tahkikat, Yurtlar Müdürlüğü'nden tezkere, davetname. Ulan bunlar olana kadar büyür askere gidersin sen be. <laughs> Sen de hak verdin değil mi? Sonunda kaldım başıma işte. Ben garip bir adamım. Tencerede pişirir kapağında yerim. Nasıl bakarım sana? <laughs> Seni çok sevdim. Ama en iyisi ayrılmamız. Bak, burası zengin mahallesi. Varlıklı biri alır seni, adam gibi büyürsün. Hadi eyvallah. Hoş, hoş lan! Hani anlaştıktı? Var mı su koy vermek? Anlaşıldı, sen benim kısmetimsin. Karınca kararınca yaşarız. Allah büyük. Belki enflasyon da düşer. Belki de fakir fukara fonundan, fakfuk fondan yararlanırız. He? Laf aramızda ben de çok yalnızdım zaten.
Aldık, kabul ettik işte. Hala ne alıyorsun? Üf, bu ne koku be? Aa, vay anacığım, sen kızsın ya. Ben erkek sanmıştım. <laughs> Büyüyünce Beşiktaş'ta oynar, transfer parasından nasipleniriz demiştim. Ama zararı yok. Kız basket takımında oynarsın Beşiktaş'ın. Hı? Keyfin yerine geldi tabii. Hı? Seni sokağa atan ananın babanın suratına köpekler işesin. Yetmez ya. Hı? Kız, bir elime geçerlerse bir kaşık suda boğacağım vallahi.
Allah Allah, bu ne gürültü?
Ah, bizimkiyle sohbet ediyorduk.
Aa, üstüme iyilik sağlık! Nereden çıktı bu? Hangi şıllıktan peydahladın?
Kayıktan.
Kayıktan mı?
Hı?
Hadi be zevzek, kayıktan çocuk olur mu?
Senden oluyor da kayıktan neden olmasın?
Şimdi ayağımın altına alırım seni!
<laughs> Şaka yaptım be Şaheser abla. Kayıkta buldum.
Sonra da aldın elin piçini, getirdin başımıza!
Kelimelerine dikkat et, resmen babası sayılırım.
Hı? Şam babası! Sen önce kendi karnını doyur. Fare giremediği deliğe poposuna kabak bağlayıp öyle girmeye çalışırmış.
<laughs> Çocuğu veren Allah rızkını da verir.
Hah, sen önce bizim 3 aylık kirayı ver.
Kaçmadık be abla. Bakarsın at yarışlarında bir altılı tuttururum. Ya da Toto'da 13+1. Senelik peşin atı veririm önüne, ya?
Ufak ufak at da civcivler de yesin. Ağlama yavrum benim, ağlama. Gel bakayım. Ah canım benim, ah güzelim, kayık mı doğurdu seni ha? Oh canım benim, hanimiş güzelim, hanimiş canım. Oh, karnı acıktı bunun, meme istiyor.
Meme istiyor değil mi? Ben vereyim.
Hadi oradan be, zevzek sende!
<laughs> Öyleyse dolapta kuru fasulye vardı, hemen ısıtıp getireyim.
Manyak mısın sen be? Parmak kadar çocuk, kuru fasulye yer mi?
Ben yiyorum ama.
Ziftin pekini ye!
Mersi. Lahmacun versem, yahut Adana kebabı, 1,5 acılı. Olmaz mı?
Sen iyice kaçırdın! Bebek sulu şeyler yer, sulu!
Sulu şeyler mi? Ha, dolapta mercimek çorbası var.
Dur Allah'ın cezası!
Ne?
Ay çıldıracağım şimdi! Bu kadar bebek süt içer, süt!
Süt içer tabii ya. Yahu nasıl da düşünemedim. Hep aklımı sen karıştırdın. Öyleyse hemen gidip süt alıp geleyim.
Ağlama yavrum, ağlama güzelim benim! Ağlama canım, güzelim!
150 liracık bozukluğun var mı?
Gel Allah'ın cezası var, <laughs> gel, al, al, al hadi!
Sağ ol.
Ha. Ağlama, ağlama güzelim benim, ağlama, canım benim, güzelim benim!
Ne alacaktım? Ha, süt! <laughs> Ay Allah'ım, süt tabii.
Ay Allah'ım!
Annenin kitabı. Heh, tamam. Şuradaki kitabı verir misiniz?
Buyurun.
Bunu alırsam iyi anne olurum değil mi? Şey yani, iyi baba olurum diyecektim de <laughs> şaşırdım. 8 haftalığa kadar çocuğa verilecek süte yarı yarıya su eklenir. Azalan şeker miktarını karşılamak için 1 litre süte 50 gram bildiğimiz şeker eklenir. Kız, iç kızım, kız. Ha? Ha. Şimdi iyice anladım senin Galatasaraylı olduğunu. Gene su koyverdim. Puh! Sonra talk pudrası ekeceksin. Heh, bitiyor kızım, bitiyor, cici olacaksın bak ya. Ha? Ha? Bitti kızım, bitti. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. Kızım.
Kolay gelsin Kemal Bey!
Gene çamaşıra girmişsin.
Başa gelen çekilir. Bugün çamaşıra girdik, yarın da sizin koynunuza gireceğim.
Çamaşırlarını telefon tellerine asma. Telefonumuz bozuluyor.
Niye? Siz tele kız mısınız?
Terbiyesiz!
Hoppala! Kız! Hoşuna gitmedi mi su? Ha? <laughs> Bıcı bıcı yapacağım kız. Ha? Oh! Ha? Ağlama yavrum. Ha? Bak şimdi cici olacağım. Oh! Oh! Ağlama güzelim, ağlama bir tanem, ağlama tatlı dillim. Su koyverme lan Galatasaraylı. Bak Galatasaraylı deyince susu verdi.
Aa, ne yapıyorsun sen orada?
Çocuğu yıkıyorum. İstersen gel seni de yıkayayım.
Hadi zevzek oradan!
<laughs> Rüyanın en tatlı yerinde uyandırdın. Tam Fener'e 6. golü atıyordum. Hadi bakayım. Pış kızıma, pış, pış.